HATAY BÜYÜKŞEHİR GÖNÜLLÜLERİ ÇALIŞMA Sosyal Yardımlaşma Derneği, Samandağ Cumhuriyet Mahallesi'nde vatandaşın sorunlarını dinledi.
Eğer Suriye sınırının sıfır noktasına kadar bir iş, bir emek, bir şeyler yapmaya, üretmeye çalışan bir başkanımız varsa gerçekten ayakta alkışlanmalı ve onu her zaman için desteklenmeli.
Vallahi gerçekten de bizim bu başkanımız Lütfü Savaş gibi arı gibi çalışan, temiz, dürüst, efendi daha görmedim. Harika biri.
Etkinliğe Hatay Büyükşehir Gönüllüleri Çalışma Sosyal Yardımlaşma Derneği Başkanı Fehim Dede, Başkan Yardımcısı Recep Çetin, Dernek Disiplin Kurulu Başkanı Saadet Genç, Kurul Üyesi Seyran Ateş, Cumhuriyet Mahallesi Muhtarı Semire Beyazıt ve çok sayıda vatandaş katıldı.
Hepimiz biz Gönüllüler Grubu olarak elimizden geldiğince size, halkımıza, sadece sizlere değil, tüm Hatay'ın her yerine, ulaşabildiğimiz her yere ses olmaya geldik biz. Biz bir bütünüz artık sizinle. Sizin isteklerinizi karşılamaya geldik. Sıkıntılarınızı, neyse sıkıntınız bize söyleyin. Biz de elimizden geleni, yapabileceklerimizin en iyisini yapmaya çalışacağız.
HATAY BÜYÜKŞEHİR GÖNÜLLÜLERİ ÇALIŞMA Sosyal Yardımlaşma Derneği Başkanı Fehim Dede ve Başkan Yardımcısı Recep Çetin yaptıkları konuşmalarda Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin Hatay genelinde yaptığı hizmetler ve projelerle ilgili bilgiler verdi.
Amacımız belediyenin ve belediye başkanı Sayın Lütfü Savaş'ın hizmetlerini sizlere anlatabilmek, tanıtabilmek, sizlerin dileklerini ve aksayan sorunlarını gerekli mercilere iletip çözümler bulabilmek.
HATAY BÜYÜKŞEHİR Belediyesi yaklaşık olarak 2 yıldan beri büyükşehir olmuştur. Biliyorsunuz daha 3 senemiz var ve şu anda 2 yıl içerisinde bütün Hatay'da, bütün ilçelerimizde bir şantiye haline dönüşülmüş ve buradaki projeleri merdiven ve basamak çıkarak sırayla hepsini yerine oturtuyoruz.
Samandağ Cumhuriyet Mahallesi sakinleri de söz alarak sorunlarını dile getirdi.
Ortalama bir evin su sarfiyatı ayda 30 tondur. 30 tondan aşağı değildir. Bu tarifeyle birlikte 30 ton hesapladığınız zaman 160 liraya yakın bir su faturası geliyor. Her bir eve. Her bir aboneye 160 liraya yakın bir su faturası gelmektedir. Bir insanın 160 liralık su faturasını ödeyebilmesi için gelirinin ne kadar olması gerekiyor?
Bu yolu planına uygun bir şekilde tadil edilmesini istiyoruz ve özellikle beton asfalt edilmesini istiyoruz.
Bizim bu mahallede iki tane deremiz var.
Bu derelerin ıslahı için mümkünse not alırsanız. Bir de mahallemizde çocuklarımızın oynayabileceği bir park yok.
Dernek üyeleri daha sonra muhtar ve halkın yapılan hizmetlerle ilgili dilek ve sıkıntıları yetkili kurumlara iletilmek üzere not aldılar.